Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu kontrolmatik teknolojilerinin 2024'ün ikinci çeyreğine ait, yani ilk 6 ayın gelir tablosunu sizinle paylaşacağım. Şirketin özet gelir tablosuna baktığımızda arkadaşlar, geçen sene göre satışlarını %82, brüt karını %1169, esas faaliyet karını %90, FAVÖK arkadaşlar 570 milyondur. Net parasal pozisyondan, yani enflasyon muhasebesinden kaynaklı 431 milyon kazanç sağlamış ve şirketin dönem net karı arkadaşlar 745 milyon olmuş. Geçen sene göre %69 oranında artmış. Dolayısıyla özet gelir tablosuna baktığımızda geçen senenin aynı çeyreğine göre şirketin performansında bir iyileşme var. Şirket 3 milyarlık bir satış yapmış. Yani ilk 6 ayda. Bunun sonucunda 443 milyon esas faaliyet karı, 575 milyon da FAVÖK yaratmış. Bu FAVÖK marjı da %20'lere denk geliyor. Bana göre fena değil. Özellikle bir önceki çeyreklere göre, geçen sene göre şirketin FAVÖK marjında ciddi bir iyileşme var. Bunu grafik üzerinde de size göstereyim. Hem satışlarda bir önceki çeyreğe göre artış var. Bu da olumlu. FAVÖK'ta da bir önceki çeyreğe göre artış var. Bu da olumlu. Çeyreklik net kar anlamda da baktığımızda bir önceki çeyrek 400, şu anki çeyrekte de 345 milyon kar açıklamış. Bir önceki çeyreğe göre karı, net karı biraz artmış. Ancak burada gördüğünüz gibi arkadaşlar geçen sene göre ciddi anlamda iyi bir performans var. Şirketin pahalı mı ucuz mu kısmına geçmeden önce ilk başta şirketin şöyle bir performansına bakalım. Ondan sonra pahalı mı ucuz mu kısmına da biraz değineceğim. Bunun dışında arkadaşlar şirket varlıklarını da artırmış. Hem dönem varlıklarını hem duran varlıklarını artırmış ve şirketin toplam varlıkları %15 oranında artarak 17 milyar 753 milyona çıkmış. Şirketin finansal borçları var. Bu şirket borçlu bir şirket çünkü bu şirket büyüme şirketidir ve agresif bir şekilde büyümeye çalışan bir teknoloji şirketidir. Kontrolmatik teknolojileri güzel bir şirket, uzun vade tutulabilecek kağıtlardandır. Ancak kağıdın fiyatının pahalılık ucuzluk kısmı tartışılır bir noktada, oraya çok fazla girmek istemiyorum ama yine de bir göz ucuyla bakacağız. Şirketin öz kaynakları ise 4 milyon. Şimdi şirketimizin toplam varlıkları 17.7 milyar desek kabacası, şirketin piyasa değeri ise 30.7 milyardır. Dolayısıyla şirketin aktifleriyle piyasa değerine baktığımızda hala kağıt Pahalı sayılır. Ancak arkadaşlar dediğim gibi bu şirket ciddi anlamda yatırımı olan bir şirket. Bana göre Kontrolmatik eğer artık 17 milyar varlığa ulaşmışsa ve net borç bölü FAVÖK oranı da 4.40'tır. Bu hala yüksek ancak agresif büyüyen bir şirket için bir noktaya kadar tolere edilebilir. Daha doğrusu arkadaşlar böyle ciddi anlamda yatırımı olan şirketlerde bence cari oran önemlidir. Şirketin cari oranı 1.38'dir. Dolayısıyla kısa vadeli borçlarını ödemede sıkıntı yaşamıyor. Kısa vadeli borçlarını ödemede sıkıntı yaşamadığı için de arkadaşlar ve şirketin burada FAVÖK marjındaki iyileşme de göz önüne alındığında aslında bana göre böyle agresif büyüyen bir şirket için bu borç tarafı en azından şu anki verilerle yönetilebilir durumdadır. Dolayısıyla şirketin yapmış olduğu yatırımlar hala birçoğu arkadaşlar ciroya yansımamış. Şirketin 2024 yılı beklentileri vardı arkadaşlar. Astronomik rakamlardı. Sonra bunları düzelttiler. Şirket 2024 yılında kabaca 250 milyon dolarlık bir ciro hesaplamaları var. Ona göre arkadaşlar bakmanız lazım. Ancak şirketin FAVÖK marjında bir iyileşme var. Yine satışlarını geçen sene göre artırmış. Dolayısıyla bir önceki seneye göre şirketin performansını açıkçası ben beğendim. Yine hem satışlar hem FAVÖK anlamda bir önceki çeyreğe göre de iyileşme var. Şirketin net borçlarında biraz azalma var. Finansal biraz %8'lik bir artış var. Finansal borçlarda da %14'lük bir artış var. Bu şirkette dediğim gibi kısa vadeli borçlarıyla sıkıntı yaşamıyorsa borçluk tarafını bence çok önemsememek lazım. Önemseyeceğiz tabii ki, ancak bu şirketin yatırımlarının karşılığı gelirse o zaman bu şirket ciddi anlamda iskontolu hale de gelebilir. Şirketin cari oranına baktı. Şirketin öz kaynak karlılığı %30. Şirketin buradaki marjlarını arkadaşlar zaten biraz önce dedik. FAVÖK marjı %23'müş hatta. Hatta brüt kar marjı arkadaşlar bir önceki çeyreğe göre ciddi anlamda bir iyileşme göstermiş. %26 bir brüt kar marjı var. Bu da iyidir açıkçası. Ben kötünün iyisi bir önceki çeyreğe göre de iyi bir bilanço olarak değerlendiriyorum. Hemen bir de şöyle şuradan arkadaşlar gelir tablosunda hatta bilançoya da bir bakalım. Şirketimizin nakit ve nakit benzerlerinde bir artış var. Geçen sene 346 iken bu yıl 1 milyar 274'e çıkmış. Şirketin ticari alacakları 950'den 1.7'ye çıkmış. Zaten şirketin dönem varlıklarında artış vardı toplamda. Şirketin stokları 522 milyondan 1.4 milyara. Şirketin peşin ödenmiş giderleri var 1.6 milyar. İyi bir kalem.
Ve günün sonunda şirketin toplam dönem varlıkları 3 milyardan 8 milyara çıktığını görüyoruz. Kısa vadeli borçlarını ödemede bir sıkıntı görünmüyor. Şirketin arkadaşlar burada baktığımızda maddi duran varlıkları 1 milyar 556 milyondan 6 milyar 171'e çıkmış. Burada da arkadaşlar duran varlıklarda artış var ve şirketin toplam varlıkları 5.7 milyardan 17 milyar 753 milyona çıkmış. Arkadaşlar şirketin varlıkları 17, şirketin piyasa değeri kabaca 30 milyar. Öyle bakın, Kontrolmatik gibi bir şirkette artık buralar bence pahalı değil şirket için. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Şirketin 250 milyon ciro yapacağını hesaba katın. Ona göre arkadaşlar ne kadarlık bir ciro yapar. Hatta onu göstereyim, çarpalım. Ortalama yıl sonu kurun diyelim ki 34 olduğunu düşünelim. Eğer 34 ise ne yapacağız? Çarpı 250 milyon. 250 yaptığımızda eşittir dediğimizde demek ki şirket arkadaşlar yıl sonu 8,5 milyar ciro yapmalıdır. Peki şirketin piyasa değeri ne kadar? 30 milyar. O açıdan da baktığımızda şirket hala pahalı kalıyor açıkçası. Şirket maliyetlerini özellikle bakın 3 milyar satış yapmış. Bu satışların maliyeti 2.3 milyardır. Geçen sene göre ciddi anlamda brüt kar marjında bir artış var. Bunu ekran üzerinde de görebiliriz. Bir önceki çeyreğe göre de arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Gösterebiliyoruz. Devam edelim. Şuradan pardon. Diğer sayfa geçti. Bunun sonucunda brüt kar 713 milyon, genel yönetim giderleri 250 milyon, pazarlama ve satış giderleri 122 milyon. Ancak oransal olarak baktığımızda öyle anlamlı, olumlu veya olumsuz bir durum yok. Oransal olarak da stabil. Diğer faaliyet gelirlerine baktığımızda arkadaşlar 386 milyon. Geçen sene çok daha fazlaymış, 852 milyon. Yani şirketin geçen sene göre diğer faaliyet gelirleri düşmüş olmasına rağmen şirket net karını artırabilmiş. Diğer faaliyet giderleri de geçen sene göre %50 civarında düşmüş. Ancak gelirler daha fazla düşmüş ve şirketin faaliyet karı 443 milyon, 444 milyon. Yatırım faaliyetlerinden kazanç yok, kayıp da neredeyse yok denecek kadar az. Şirketin finansal gelirleri 176 milyon, finansal giderler 641 milyon. İşte arkadaşlar bu şirketin yatırımları olduğu için şirketin dayak yediği kısım borçlarından dolayı finansal giderler çok. Dolayısıyla bu da şirketin kar marjlarını aşağı çekiyor. Şirketin net parasal kazancı var. Genelde borçlu şirketler enflasyon muhasebesinden olumlu etkileniyor. Vergi gelirleri 196 milyon. Burada da iyi bir gelir var. Geçen sene 91'miş ve dönem sonu arkadaşlar şirketimiz dönem karı 599 milyon olduğunu görüyoruz. Şirketin 295 milyon amortisman gideri de varmış. Video uzamasın diye hemen nakit akım tablosuna da geçelim. Ondan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Şirket işletme faaliyetlerinden nakit yaratabilmiş. Geçen sene eksi 712 milyonken arkadaşlar bu ilk 6 ayda şirket nakit yaratabilmiş 319 milyon. Her ne kadar dönem karına göre daha az olsa da en azından şirket geçen sene göre işletme faaliyetlerinden nakit yaratabilmiş. Dolayısıyla bence bu da önemlidir, olumludur en azından. İstenen düzeyde olup olmadığı kısmı yatırımcıdan yatırımcıya değişebilir. Şirketin yatırım faaliyetlerinden kaynaklı 945 milyon paranın kasada çıktığını görüyoruz. O da burada arkadaşlar maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımına gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla yatırım yaptığı için burası eksi. Finansman faaliyetlerindeki nakit akışları arkadaşlar 1 milyar TL'dir. Bakalım şirket ne yapmış? Şirket borçlanmadan kaynaklı 1 milyar 759 milyon, kabaca 1 milyar 760 milyon bir borçlanma var. Yine şirkette faizlere giden 600 milyon parası var. Diğer nakit giriş çıkışlarına da baktığımızda eksi 211 milyon. Ve arkadaşlar şirketin dönem sonu nakit ve nakit benzerleri 1 milyar 274'tür. Geçen sene 594 milyonmuş. Genel olarak baktığımızda aslında nakit akım tablosu da geçen senenin bu çeyreğine göre iyileşme var. Şirketin pahalı ucuzluk kısmı arkadaşlar bana göre hala pahalıdır. Ancak bu şirket 2024 yılı için bir ara faaliyet raporunda diyordu ki biz 650 milyon 646 milyon dolar ciro yapacağız. O beklentilere göre zamanda bu kat yeni fiyata göre 210 TL'lerde ucuz olduğunu ben düşünüyordum. Ancak şirket ciddi anlamda bir beklentilerini düşürdü. 250 milyon ciro, 250 milyon dolar ciro yapacaklarını söylüyorlar. Eğer %20 FAVÖK'la çalışırsa TL bazlı olarak da kuru da ortalama 34 TL'lerde alırsa kabaca şirketimiz 8-9 milyar ciro yapacak. Hadi 9 milyar ciro yaptı. 9 milyarın %20'si de 2 kere 9 18, 1.8 milyarlık bir FAVÖK yaratması lazım. 1.8 milyar FAVÖK yaratsa dahi arkadaşlar 30 milyarlık piyasa değerine göre hala çarpan anlamda ucuzdur.
diyemem. Ancak şirketin geleceğe yönük beklentileri, yatırımları, şirketin yatırım yaptığı sektörler, şirketin kendi sektörü ayrı bir konu, dolayısıyla değerli bir şirket. Ancak pahalı ucuzluk kısmında dediğim gibi normal şartlardaki çarpanlara göre baktığımızda hala ucuzdur diyemiyoruz. Ancak Borsa İstanbul'da yatırımcılar da genelde şirketlerin geleceğini satın alırlar. Onun için arkadaşlar bu tür şirketler de genelde pahalı çarpanlarla fiyatlanırlar. Onun için arkadaşlar çıkar mı çıkmaz mı bir şey diyemem. Ancak kendi tecrübelerime göre ben şunu söyleyebilirim. Büyük ihtimalle piyasanın geneli bu bilançoyu beğenecek. Dolayısıyla pazartesi günü kağıt büyük ihtimalle bunu olumlu da karşılayacaktır. Ancak çarpan olarak piyasa değeri bölü defter değeri hala 7'de olduğunu görüyoruz. Net borç bölü FAVÖK 4'tür. Biraz daha düşük olsaydı, şöyle en azından 3'lerde olsaydı derdik ki yatırımları var, normaldir. Hani olabilir net borç bölü FAVÖK oranı. FK ise 36.44'tür. Tabii ki bu çarpanlar yüksek ancak dediğim gibi şirketin ciddi yatırımları var. Onu da hesaba katmak lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar. Şuradan kapatalım. Bugün ikinci video.